Yasemin! Hı. Ya e, benim kıyafetlerim Ceyda'da kaldı ya. Senden bir şeyler giysem olur mu? Korktum ya.
İyi iyi al oradan dolaptan. Ah ama ütülemen lazım.
Ne oldu bir şey?
Yok yok.
Elin değmişken benimkini de hemen şey yapsam.
Hiç bana musallat olma ya. Yaparsın sen.
Ama ben onu yapamıyorum işte. İz oluyor, kat izi oluyor onda.
E yapa yapa öğreneceksin. Ben nasıl öğrendim? Bak ütünün fişini çekmedim ona göre. Hadi.
Sanki ben ütü biliyorum. Ütü mü biliyorum ben? Nasıl ütüleyeceğim ki bunu şimdi ben? Eline yapışacak iki ütüle sensin. Allah Allah. Eline yapışacak. Heh, efendim Ceyda. Ne? Yok ya, bir sürü şey oldu zaten, bilmiyor musun?
Ee, niye boş boş duruyorsunuz?
Boş boş durmuyoruz ki kızım, üzülüyoruz.
Ya tamam ben de üzüldüm. Ama hadi çok işimiz var. Kalkın ayaklanın hadi.
Vallahi kırk yıl düşünsem Yasemin'e hak vereceğim aklıma gelmezdi ama doğru söylüyor yani. Hadi kıpırdanın biraz, bir şeyler yapalım yani. Hadi kaldırın popoları.
Hadi. Hadi. Kızım sabaha kadar karakoldaydım. Ve bil ne oldu? O öptüğüm çocuk var ya, kuzenimin kocası çıktı.
Yani öyle değil. Öpmekten kastı şöyle. E, <laughs> merhaba ben Ateş tarzında yani böyle yüzeysel. Tamamen yanaklı bir şey.
Ha, senden bahsediyor yani, o ateş sensin.
<laughs> Yani evet ama dediğim gibi yanaklı. Öyle bir şey değil.
İyi de Ceyda'cığım ben daha nasıl anlatabilirim? Yani çocuğun dudağına yapıştım resmen sevgilim olduğunu sansın diye.
Duman çıkıyor.
Evet evet. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler. Ateş var, tütüyorsunuz maşallah.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Yasa kız ne diyor?
Duman çıkıyor ya. Çatı katı yanıyor.
Ay! Ah!
Çatı katı yanıyor lan.
Ya, yanıyorum.
Yangın, koşun.
Hadi yürü.
Ya siz durun. Şşt, dur bekle. Biz söndüreceğiz. Dur siz dur.
Akın!
Ay Demir.
Ateş! Demir! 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 Demir!
Demir.
Dur oğlum dur, gelir o.
Demir.
Demir! Geldi.
Yavrum.
Tamam söndürdüm ben. Söndü şu an.
Ay yavrum çok şükür, çok şükür.
İyi misin?
Söndü mü? Ha, söndü mü yangın söndü mü? Ha? Sön. Ben niye yanıyorum ya hala o zaman?
Şirin iyi misin? Nefes alabiliyor musun Şirin?
Sakin ol Yasemin, iyiyim. Nefes alamasam ölürüm teknik olarak.
Mantıklı.
Ay ay bu ne bu ne bu?
Yasemin panikleme. İyi işte kız.
Yok ya, genzime duman kaçtı ya, ondan öyle oldu. Sağ olsun Ateş kurtardı beni alevlerin arasında.
Ya evet Ateş. Sen de niye atlıyorsun alevlerin arasına yani? Cana geleceğine mala gelsin ayol.
Bana mı dedi o mal diye?
Yok yok eve demiştir eve. Değil mi Süheyla?
Ha. Kıvırcık. Ablacığım sen nasılsın, iyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyiyim ben.
Ay ay ay. Ateş bir baksana ya Şirin'e ne olursun ya.
Yasemin ne anlayacak o Allah aşkına? Bir şey olsa hastaneye gideceğim söz, tamam sakin.
Yok yok anlar o anlar. İlk yardım eğitimi almış. Ateş bak.
Boş ver abi. İyi o iyi. Demir gelsene şu pencereleri falan açalım da ev bir nefes alsın.
Ay. Ay. Nefes al nefes.
Ya gerçek aşksan?